Erdoğan'a göre zaten Türkiye'de hiç sorun yok ki. Hangi sorun var Türkiye'de? Erdoğan'a göre hangi sorun var? Kahvecinin sorunu yok. Esnafın sorunu yok. Sanayicinin sorunu yok. KOBİ'nin sorunu yok. Efendim Akdeniz'de gemimiz basıldı. beş saat cevap alamadılar. Gemimiz basıldı. Askerler bastı. Hiçbir sorunumuz yok. Efendim Kuzey Irak'ta askerlerin başına e, çuval geçirildi. Hiçbir sorunumuz yok. İdlib'de otuz altı askerimiz şehit edildi. Hiçbir sorunumuz yok. Gidildi Putin'in kapısında dakikalarca beklenildi. Orada ters yüz edildi, geldi. Türkiye'de hiçbir sorun yok. Hangi sorun var Erdoğan'a göre? Türkiye'de hiçbir sorun yok. Türkiye'de Erdoğan'a göre yatağa aç giden hiç kimse yok. Çünkü sarayda sorun yok. Sarayda sorun yoksa Türkiye'de sorun yok diyor. Saraydan bakıyor zaten. Halktan kopmuş zaten. Erdoğan'ın halktan koptuğunu bilmeyen mi var? Hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Halk nerede? Erdoğan nerede? Millet nerede? Erdoğan nerede? Erdoğan Trump'tan talimat gelince esas duruşa geçer. Esnaf efendim biraz geçinemiyorum deyince ya da bağımsız bir medya yayın yapınca hemen ceza ve kapatın.